Merhaba. Bugün size iptal edilmiş çöpsleri göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk figür bu dondurma figürü. Bu figür normalde birinci seride olacaktı ama iptal edildi. Bu görselin kaynağı da Çöp Çetesi'nin bir tane reklamı. Evet, bu figür tek bir tane reklamda gözükmüş. Kaldırmayı unutmuşlar. İkinci figür bu domuz gribi figürü. Bu figür de birinci seriden ve enfeksiyon kategorisinden olacaktı. Enfeksiyon figürlerinden olacaktı. Ama iptal edildi. Bu görselin kaynağı da Çöp Çetesi'nin bir tane çıkartma kitabı. Evet, Çöp Çetesi'nin bir tane gerçekten yayınladıkları bir çıkartma kitabında, yani boyama kitabı gibi bir şeyinde hiç çıkmamış bir tane çöpsün çıkartması var. Üçüncü figür bu sosis figürü. Bu figür dördüncü seriden olacaktı ama bu da iptal edildi. Bu görselin kaynağı da Çöp Çetesi'nin işte dördüncü serisinin bir tane kutusu. Evet, gerçekten Liquid Pack'in arkasında bu figürün fotoğrafı var. Kaldırmayı unutmuşlar. Ama bu figürün daha sonra neredeyse aynısını Grossery Gang'te yaptılar. Böyle bir figür. Sıradaki figür bu Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında Sandfly olarak geçen figür. Bu figür dördüncü seriden olacaktı. Bu görselin kaynağı da işte Çöp Çetesi'nin dördüncü serisinin kutularından bir tanesi. Bu yani Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında yazdığına göre bu büyük ihtimalle plaj çöpslerinden olacakmış. Ama böcek kategorisi, sadece böcek kategorisinden de olabilir. Sıradaki figür bu poşet çay figürü. Sallama çay. Bu dördüncü seriden olacaktı ama iptal edildi. Bu görselin kaynağı da yine e, Çöp Çetesi'nin kutularından bir tanesi. Ama bu figürün de daha sonradan Grossery Gang'te aynısını yaptılar. Ben de o figürü yok ama size katalogdan gösterebilirim. Bakın. Soggy Tea Bag. Odaklansın ha şu. Bu. Bir diğer figür bu muz kabuğu figürü. Bu da beşinci seride olacaktı. Bu görselin yani bu figürde yine beşinci serideki iki tane kutunun üzerinde gözüküyor. Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında bu figürün yani düşük düşük kaliteli fotoğrafları var, düşük görüntü kaliteli, ama ben Çöp Çetesi'nin Discord sunucusundan e, daha kaliteli görseller bulabildim. Bu figürün gözüktüğü paketi alan adam e, kartonun o kısmını kesip Discord'da paylaşmış. Sıradaki figür yine beşinci seriden kağıt uçak figürü.
Bu yayınlansaydı büyük ihtimalle okul çöpsleri kategorisinden olacaktı ama e, belki hurda çöpslerden de olabilirdi. Çöp çetesinin wiki sayfasında bu figürün e, yine işte beşinci serideki kutulardan bir tanesinin üzerinde olduğu yazıyor ama e, Discord sunucusunda, ya Çöp Çetesi'nin Discord sunucusunda da e, öyle olmadığına dair söylentiler var. O konuyu tam araştırmadım. O yüzden bu görselin kaynağını yüzde yüz bilmiyorum. Ama eğer bir gün öğrenirsem e, onun da videosunu çekerim. Sıradaki figür bu güneş kremi figürü. Bu figür yapılsaydı büyük ihtimalle üçüncü seride olacaktı. Ama bu figür, yani bu figür Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında gözüküyor ama bu fotoğraf gerçek olmayabilir. Şimdi Çöp Çetesi'nin böyle bir wallpaper'ı var. Ve bu figürün bilinen tek fotoğrafı da bu wallpaper'daki, yani bu duvar kağıdındaki bu Krudi Kebap'ın yerinde olduğu resim. Bakın bu normal Çöp Çetesi'nin yayınladığı duvar kağıdı. Bu da Çöp Çetesi'nin wiki sayfasındaki fotoğraf. Bu tram, trampeldeki zıplayan kebap figürünün yerine o güneş kremi figürünü koymuşlar. Bu fotoğrafın size gösterdiğim duvar kağıdının bitmemiş bir hali falan olduğu ya da başka bir versiyon olduğunu ve bu figürün diğer figür, size, size bu videoda gösterdiğim diğer figürler gibi yanlışlıkla sızdığını falan düşünüyor olabilirsiniz. Ben de ilk başta öyle düşünmüştüm. E, ama şöyle bir detay var. Bu fotoğrafın şurasında e, Gunk Gator figürü var. Gunk Gator figürü de beşinci serinin sınırlı sayıda figürlerinden bir tanesi. Bu duvar kağıdı ise Çöp Çetesi'nin üçüncü serisinden sonra çıktı ve sadece ilk üç serideki figürleri kapsıyor. Ve bu yayınlanmış wall, bu yayınlanmış duvar kağıdına bakarsak e, normalde burada üçü figürünün olması gerekiyor. Ama bu fotoğrafta ilk üç seride olmayan bir figür var işte dediğim gibi. Ya biraz karışık anlattım, biraz kafanız karışmış olabilir. Yani işte dediğim gibi bu fotoğraf gerçek olabilir de olmayabilir de. Ama bu figürün de daha sonradan Grossery Gang'te aynısı yapıldı. Böyle Grossery Gang'in birinci serisindeki bir figür. Şimdi Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında bahsedilen ama fotoğrafını bulamadığım bir tane figür var. Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında iptal edilen bir yengeç figürü olduğu yazıyor. Şimdi Çöp Çetesi'nin dördüncü serisinde bir tane yengeç figürü var. Hatta bende de var bakın. Kumlu çöp, splash çöpslerinden. Dirty Double Pack diye e, çöp kamyonu ve sokak süpürücüsünün farklı renklerinin olduğu, işte iki tane setin olduğu bir tane paket varmış. E, bu paketin kutusunun bir yerinde bu yengeç figürünün resmi varmış ama e, ben bu kutunun, ya ben bu ikili paketin kutusunun işte sağdan soldan çekilmiş fotoğrafını bulamadım. Sadece bu fotoğraf, sadece böyle önden çekilmiş fotoğraflarını bulabildim. O yüzden gerçekten bu kutunun arkasında veya yanlarında bir yengeç resminin, ya olmayan bir yengeç figürünün fotoğrafı varsa bile bunu bilmiyorum.
Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında ayrıca e, fotoğrafları olmayan iki tane daha figürden bahsediliyor. Bir tanesi saç yumağı figürü, bir tanesi de Cone Snail diye geçen e, değişik bir tane salyangoz figürü. Bu figürlerin fotoğrafları yok ama Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında e, sokak süpürücüsünün karanlıkta parlayan versiyonunun kutusunun üzerinde olduğu yazıyor. Sokak süpürücüsünün karanlıkta parlayan versiyonunun kutusunun yanlardan çekilmiş bir görüntüsünü bulamadım. Ama Süper Oyuncaklar diye bir tane kanalın yedi yıl önce yüklediği bir videoyu buldum. Evet, bu adam karanlıkta parlayan sokak süpürücüsünün e, kutu açılım videosunu çekmiş yedi yıl önce. Saç yumağı figürü de bu. Bu figür ve birazdan göstereceğim Cone Snail figürü olsaydı dördüncü seride olacaklardı. Çünkü e, bu sokak süpürücüsünün karanlıkta parlayan versiyonu dördüncü seriyle beraber çıktı. Ayrıca bu kutunun üzerindeki diğer tüm çöpsler de hep dördüncü seriden. Mesela şu plaj çöpslerinden bu e, dünyada sadece iki yüz elli tane üretilmiş bir tane sınırlı sayıda figür. Birazdan göstereceğim salyangoz figürü büyük ihtimalle böcek kategorisinde olacaktı da. Yani bu saç yumağı figürü yapılsaydı hangi kategoride olacaktı çok merak ediyorum. Salyangoz figürünün resmi kutunun yanında ama adam videoda kutunun yanını e, düz normal şekilde çekmemiş. E, birazdan şimdi size adamın videoda kutuyu çevirdiği kısmı yavaşlatıp izletici-, izleteceğim. Şuraya dikkatli bakın. Biraz daha adam kutuyu çevirecek. Gördünüz mü? Şimdi videodan çok belli olmuyor ama burada bu figür. Bu üstteki karpuz bir figürü, bu e, çıtır balık figürü burada. Ayrıca Çöp Çetesi'nin wiki sayfasında yayınlanmamış çöpsler listesinde yer almayan bir tane daha e, yayınlanmamış figür var. O da bu Donat figürü. Çöp Çetesi'nin on yıl önce yayınladığı bir tane videoda bu gözüküyor, bu Donat figürleri. Daha sonradan bir tane Donat figürü yapıyorlar beşinci seride. Şimdi e, o figür bende yok ve fotoğrafını bulup göstermek istemiyorum. E, Donat figürü yapıyorlar ama aynı değil. O dikey bir tane Donat. Ayrıca Grotty Snotty diye yedinci seriden bir tane iptal edilmiş figür var. Böyle burun figürü. yedinci serinin çıkmasına yakın tüm figürlerin listesini paylaştılar. Bu figür de o listedeki figürlerden bir tanesiydi. Hatta isminin Grotty, e, Grotty Snooty olduğu da oradan biliniyor. Bu figür yedinci seride gerçekten olsaydı nasıl gözükeceğini kafamda az çok hayal edebiliyorum. Grocery Gang'de de bazı iptal edilmiş figürler var. Onları da size hemen hızlıca göstereceğim. Bu içecek figürü bir tane yine, ya bu videoda gösterdiğim neredeyse diğer tüm figürler gibi yine e, kutuların üzerindeki silmeyi unuttuklarından, ya kaldırmayı unuttukları figürlerden bir tanesi.
Soğan halkası figürü yine silmeyi unuttukları figürlerden, yani kutuların üzerinde kalan figürlerden. Bu akçaağaç şurubu figürü, hayır bu diğerleri gibi e, kutuların üzerinde silmeyi unuttukları figürlerden bir tanesi değil. Bu figürü direkt e, Kanada'nın Çöp Çetesi sayfasında paylaşmışlar ama figürü aslında yayınlamamışlar. İki tane de Grossery Gang'in wiki sayfasında ayrı bir yayınlanmamış çöp gibi bahsedilen ama aslında yayınlanmış çöplerin renk varyantları olan figürler var. Bir tane böyle kutuların üzerindeki kutulardan bir tanesinin üzerinde olan böyle bir figür var. Bu figür Grossery Gang'in wiki sayfasında pey yayınlanmamış peynir figürü diye geçiyor. Ama aslında sadece e, yayınlanmış fıstık ezmesi figürünün yani renginin pek seçilemeyen hali. Bu fıstık ezmesi figürü bende yok ve şimdi fotoğrafını bulup göstermek istemiyorum. Başka bir figürmüş gibi anlatılan bir diğer figür de bu figür. Bu figür Grossery Gang'in, Grossery Gang'in wiki sayfasında yayınlanmamış kusmuk figürü olarak geçiyor. Ama gerçekte bu peynir figürünün rengi yeşil hali. Haklarında bilgi bulabildiğim yayınlanmamış figürler bunlardı. Umarım anlatmayı unuttuğum bir şey yoktur. Varsa bile sonraki videolardan bir tanesinde gösteririm. Görüşürüz.